Merhabalar, ben Zeynep Kalemsever. Beni w w w nokta bana sıkça yaz nokta com ya da write to me often nokta com sitesinden tanıyor olabilirsiniz. Aynı zamanda Facebook'ta iki adet çok aktif grubumuz var. Biri Bana Sıkça Yaz. Bu grupta, e, yaklaşık bini aşkın üye dolma kalemlerle ilgili önerilerini, sorularını, el yazılarını ve kendi dolma kalemlerini paylaşabiliyorlar. Kalemlik grubunda ise ticari olmayan ikinci el satışlar ve takaslar yapıyoruz. Bu blogu açtığımızdan beri binlerce insana ulaştık. Ee, ancak daha fazla insana ulaşmak ve bazen görsel olarak yardımcı olabilmek adına böyle bir YouTube kanalı kurmak istedik. Blogu ilk yazmaya başladığım günden itibaren yanımda olan arkadaşlarım Aydan, Şükret ve Fatih benimle birlikte, e, bu yolculukta burada keyifli sohbetler gerçekleştireceğiz hep birlikte. Bu sohbetlerde bazen dolma kalemleri inceleyeceğiz. Bazen Türkiye'deki dolma kalem markalarını ve onların satış stratejilerini irdeleyeceğiz. Ee, bazen size dolma kalemle ilgili ufak tefek bazı sorunların çözümlerini anlatacağız. Ee, çok basit ve temel videolarımız olacak. Kartuş nasıl takılır? Pistonlu kaleme nasıl mürekkep çekilir? Bunun dışında bazı teknik detaylara da yer vereceğiz. Umarım bu kanalda siz de dolma kalemle ilgili aradığınız her şeyi bulabilirsiniz.